Bir senenin kıymetini sınıfta kalan öğrenci, bir ayın kıymetini erken doğum yapan kadın, bir haftanın kıymetini dergi çıkaran, bir saatin kıymetini sevdiklerini garda uğurlayan, bir dakikanın kıymetini uçağını kaçıran, bir saniyenin kıymetini ölümden dönen, bir salisenin kıymetini de bronz madalya alan sporcu bilir. Ama insanoğlu zamanın kıymetini ne zaman anlayacak, hayatın kıymetini? İşte ölüm ne zaman geldi, o zaman hayat ne kadar kıymetliymiş insanoğlu farkına varacak. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki eynema tekûnü yudrikumul mevt, nerede olursanız olun ölüm gelip sizi bulacak. Velev kuntum fi burucin müşeyyede, en muhkem kalelerin burçlarında da olsanız ölüm gelip sizi bulacak yani. Önemli olan Allah için zamanımızın değerini iyi bilmek lazım yani. Ama biz bir türlü bunun kıymetini anlamış değiliz. Cennet ehli cennette hayıflanacakları şey Allah'ı zikretmedikleri zamanları, anları yani.